Öncelikle merhabalar. Arazide define arama çubuklarının çalışma mantığı fazlasıyla biyomanyetik enerjiye sahip olan insanların motive ve düşünce gücüyle çalışır. Doğada canlı, cansız varlıklar dahil, fiziki veya metafizik grubuna giren ruhsal varlıklar da dahil, doğaya elektromanyetik bir enerji frekansları yayarlar. Biyomanyetik enerjisi fazla olan insanlar ile define arasında bu çubuklar nasıl ki doğada eksi ve artı kutuplar mıknatıs gibi birbirlerini çekiyor ise insanların düşünce gücüyle define arasında bu çubuklar bir anten görevi yaparlar. Bu yapılan testler sonucu kanıtlanmış bir şeydir. Askeri alanlarda daha fazla yapılmıştır. Özellikle 1. ve 2. Dünya Savaşı'nda Almanlar olsun, Ruslar olsun, İngilizler olsun bu testin pozitif sonuçlarına varmışlardır. Tarihçesine gelince orta çağlarda teknoloji bu kadar ileri değilken insanlar bu çubuklar sayesinde su ve maden aramada kullanmışlardır. Özellikle Çinliler ve Mısırlılar. Bu iş aklımızdan ne geçiyorsa tamamen öyle çalışıyor. Diyelim ki sağ taraf definelerim olsun. Kafamı çevirdiğim taraf definelerim. Bu taraf ise objelerim olsun. Şimdi ben çubuklara diyorum ki beni definelerime götür. Beni definelerimi göster. Bakın ben hiç ellerimi oynatmıyorum. Ve definelerimi gösteriyor. Şimdi bu sefer ben diyorum ki beni objelerime götür. Objelerimi göster. Bakın. Ellerim hiç oynamıyor. Objelerim. Bu sefer diyorum ki beni tekrar definelerime götür. Bu işteki mantık tamamen düşünce gücüyle.
Çubukların yapılmasındaki asıl amaç doğada ve arazide maden arama, su arama ve boşluk arama içindir. Sizi %100 defineye veyahut da hazineye götürecek diye söylenen bir şey yoktur. Tahmini olarak ama %50'ye götürebilir. Zaten doğada birçok büyük define ve hazineler metafizik varlıklar tarafından tılsımlı olarak korunmaktadır. Ve siz bu çubuklar sayesinde frekans aldığınızda sizi yanıltılabilirler ve şaşırttırabilirler, dalga geçebilirler. Zaten bu hazine size nasip olduktan sonra ayağınız bir taşa takılır, yine bulabilirsiniz. Çubuk yapımındaki malzemeler: 2 adet pirinç çubuk, 30 santim uzunluğunda. 30 ile 40 santim uzunluğunda olabilir ama ideal ölçü 30 santim uzunluğunda. 6 milim çapında, şu gördüğünüz çapı 6 milim olacak. Bakın 6 milim. 4 adet rulman. 4 adet rulman. Rulmancılardan temin edebilirsiniz. İç çapı 6 milim, dış çap 13 milim olacak. Yani şu milim bu tarafını buraya bırak soktuğunuzda şu rulmanın daha iyi dönebilmesi için. Bakın daha iyi dönebilmesi için. Bir adet 120 numara zımpara. Eğer rulman içine sığmazsa kenarları zımparalamak için. 2 adet bakır boru. Elinizin daha iyi kavrayabilmesi için 12-13 santim uzunluğunda olabilir. İç çapı 15 milim olsun. Rulmanı daha iyi oturtturabilmek için. Rulmanı sıkıştırabilmek için arasına çift taraflı bant koyabilirsiniz veya bir yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Daha sabit olabilmesi için, düşmemesi için bir şeyler sıkıştırabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like atabilirsiniz. Bu ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanala da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.